Ve şimdi size harika bir, muhteşem bir programı tanıtacağım. Ben iki sıfır Fit Beden programı. Bir süredir üzerinde çalışıyordum. Ben kendimde de uyguladım, çevreye de uyguladım ve bunu bir program haline getirdim. üç adımlı bir program. Birinci adımda fit bedenle alakalı muhteşem bir video serimiz oldu. Fit beden nedir, kilo nedir, sebepleri nelerdir, zihinsel sebepleri nelerdir, neden kilo alırız, neden ağırlaşırız, neden ödem tutarız gibi hepsinin zihinsel ve kimliksel bütün kodlarını anlattık. Hemen ikinci bölüme geçiyoruz. Tam yirmi bir günlük yirmi bir tane Fit Beden hipnotik telkin serisi. Her birisi zihnin bir şifre ve anahtarıdır. Her birisi zihnimize bir kapı açıyor. Ve üçüncü bölümde de uygulama, P D F ve programlar var. üç adımlı harika bir Fit Beden programı. Olayı kökünden çözme programı. Kod ve kimlik düzeyinde değiştirme programı. Şimdi hazır hale getirdik, sitemize ekledik. Hemen yorumlara Fit Beden yaz ve direkt linkini al ve incele. Hoşuna giderse direkt başlarsın.